TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Murat, Casper V A bir inceliyoruz. Casper'ın e, yeni modellerinden biri.
Yeni model. Evet.
Gayet şık bir telefon olmuş. Şöyle eline ilk aldığından da vay be falan dedirtiyor.
İlk, ilk izlenimin öyle oluyor. Yani herkes böyle düşündü. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Önce aslında bu tabi biliyorsun Casper etiketliyor kendi adını.
Tabii.
Ee, bayağı da büyük etiketliyor. Şuradan görüyorsun.
Evet, arka tarafta şöyle.
Ee, Gionee S altı Pro as-, aslı bunun.
Hı hı.
Şimdi Casper hep güzel ürünleri seçiyor. Biz hep şeyi eleştiriyoruz. Hep pahalı kalıyor diye eleştiriyoruz. Yoksa ürünler, ürün seçimlerinde bir sıkıntı yok Casper'ın.
Evet.
Şimdi, e, önce hemen istersen hızlıca özelliklerine girelim. Birincisi işlemcisi MediaTek altmış yedi elli beş M. bir nokta sekiz gigahertz'e kadar çıkabiliyor işlemcisi. sekiz çekirdekli altmış dört bit.
Hı hı.
dört gigabayt RAM'i var.
Güzel.
altmış dört gigabayt depolaması var ki istersen microSD ile arttırabilirsin. Ee, G P U'su Mali T sekiz yüz altmış M P iki. Full H D I P S Gorilla Glass beş buçuk inç ekranda, özellikleri de böyle.
Hı hı.
Şimdi bir defa, e, üzerindeki işlemci iş gören bir işlemci, herhangi bir ya-, yavaşlama şu bu yapmayan düzgün bir işlemci.
Hı hı.
Ama G P U tarafında biz bunu daha önce, yani bu, e, en son biz bu Helio P on kod adlı G P U işlemciyi Sony X A'da gördük. E, orada şöyle demiştik, yedi yüz yirmi P'ydi o. E, oyun oynanabilirlikten daha iyiydi. Hani bir sınır var ya, onun üstünde çalışıyordu oyunlar.
Hı hı.
Burada bir, e, G P U tarafında bin seksen p olmasının da etkisiyle o performans biraz aşağı gelmiş. Oynanabilirlik sınırına çekilmiş.
Hı.
Onun dışında ediyorsun.
Fark ediyorsun yani oynarken.
Onun dışında ama hani günlük kullanımını etkileyecek bir şey yok. Zaten sekiz çekirdekli işlemci.
Hı hı.
Ee, şöyle dört gigabayt gelmesi mesela önemli avantaj. E, Sony X A iki gigabayttı.
Evet.
Yani, e, donanım anlamında sana verdiği şeyler hep güzel. E, altmış dört gigabayt bellek diyoruz. Güzel. E, on altı olabilirdi, otuz iki olabilirdi, değil. altmış dört gigabayt. E, ki daha bunun arttırılma seçenekleri var.
Evet.
Üstelik test sonucunu görecekler. Üstündeki altmış dört gigabayt hani, e, altmış dört diye hızdan kesilmemiş. E, gayet hızlı bir belleği var.
Hı hı. Dahili depolaması da hızlı diyorsun.
Dahili depolaması hızlı.
Hı hı.
E, onun haricinde Full H D ekran dedim. Ekrana bakıyorsun.
Ekran gayet güzel.
Gayet güzel. Parlaklığı tamam. Daha parlak telefonlar gördük. Bu dört yüz lux civarında çıktı ölçümlerime göre.
Hı hı. Hı. Yani beş yüzün üstünde olmasını isterdik.
İsterdik dış kullanımı için ama kapalı alan kullanımında ya da doğrudan ışık almadığında yetiyor. Ben şeyi eleştiriyorum. Şu an ekranda arka plandaki şeye bir bak, e, duvar kağıdına.
Hı hı.
Olabilecek en yanlış seçim.
Evet.
Bende motion sickness yarattı. Çünkü hem dalgalı seçmişler, bir de ters yönde böyle hani hareketine göre dalgalanıyor.
Hı hı.
Bir tuhaf oluyorsun.
Evet, daha güzel bir resim seçilebilir.
Ki içinde bir sürü tema var. Onlardan bir tanesi de Android'in, e, hatta kendi teması, sade teması.
Hı hı.
Yani ilk işim benim bu temayı değiştirmek olurdu. Ama mesela, e, bu, e, kendilerine özelleştirilmiş bir arayüz.
Nedir? Yukarıdan Android'in hani özelliklerini indirmek, görmek için yukarıdan çekersin.
Hı hı.
Burada bildirimleri görüyorsun öyle yaparsan. Aşağıdan yukarı çekmen gerekiyor.
Aşağıdan çekiyorsun, evet. Ama güzel bir yani şey olmuş. Hemen şöyle çektiğin zaman menü tasarımı vesairesi falan gayet güzel.
Yok, onlar hızlı cevap veriyor sana gayet. E, tuşlar ekrandan yemiyor ama tuşların üstünde ikon, şey yok fark ettiysen.
Hı hı. Evet, küçücük noktalar var. Hangi tuş ne işe yaradığını deneyeceksin.
Deneyeceksin ve o noktalarda ışık yok.
Alışırsın birkaç.
Hani ona da alışman lazım.
E, evet, karanlıkta da ama çok sorun olmaz herhalde. Şu ortadaki tuş mekanik.
Ve şey, parmak izi okuyucusu.
Hı, aynı zamanda evet.
Düzgün de çalışıyor. Şimdi e, orada şunu da söyleyeyim. Sağ sol tuşlar biraz daha o yüzden üstüne e, şekil koymamışlar. Değiştirilebiliyor özelliklerini.
Ha iyi. Ben de onu soracaktım çünkü geri tuşu sağda burada. Ben sola alışmışım sanırım.
Değiştirebilirsin, hiç sorun değil. Tabii.
Değiştirebiliyorsun da güzel.
E, şey, e, evet, ben sadece bir minik ışık gibi yansa fena olmazdı diyorum.
İkon olmaması iyi olmuş o zaman. Yani evet.
E, üzerinde işte şey var. Çift ekran kullanabilirsin. Ekran bölme özelliği getirmişler.
Hı hı.
İşte e, hızlı menü özelliği getirmişler. İstediğin programı atıyorsun falan. Yani özelleştirilmiş bir arayüz ama bunların hepsi e, gördükçe benim kafamda hani bir türlü gelemeyen e, güncelleştirmeler olarak geri dönüyor.
Güncellemeler evet.
Ben bütün telefonlarımı mümkünse keşke e, Google'un standart arayüzüyle isterim.
Değil mi? Standart arayüz.
E, şey hep opsiyonel olmalı bence. Geliştirdiğin arayüz isteğe bağlı yüklenmeli.
Hı hı.
Tel-, biliyorsun şeyde o noktaya geldik yıllar sonra e, laptoplarda. İstersen yüklüyorsun artık bir sürü şey. İçinden çıkmıyor saçmalıklar.
Doğru.
E, bence e, burada da öyle olmalı.
Şimdi Android altı ile geliyor. E, bu- şu anda yediden bahsediyoruz işte.
altı ile geliyor. Ne zaman gelir Allah bilir, bilmiyorum. E, hiçbir şey belli değil.
Yani hani gelmeme gibi bir durumu olmaz artık.
Ben zannetmiyorum o kadar olacağını.
Çünkü yeni çıkan bir telefon.
Yok yok. Ama ne zaman gelir bilmiyorum. E, on üç megapiksel ve sekiz megapiksel kameraları var. Birazcık hani donanımları benziyor diye X A ile kıyaslayarak gittim. Bunun kamerası bin beş yüz, bin beş yüz lira bu telefon. bin beş yüz liralık bir performans vermedi. Onu baştan belirtmem lazım.
Hı.
Bu bin liralık seviyelerde gördüğümüz e, ürünlerin kamera performansıydı.
Hı hı.
Gece zaten çoğu hani beceremiyor bu işi ama bu da mesela şeyde gece I S O'yu arttırmamak için enstantaneyi çok oynuyor.
Takılarak geçiyor görüntüler falan.
Yavaşlıyor videolarda. E, fotoğraftaki tabii ki e, gürültü seviyesini arttırıyor. İşte optik stabilizasyon falan yok. Yani geceyi zaten bu kameralarda artık olduğu kadar deyip kabul edeceksin.
Hı hı.
Ama gündüzde de biz hani baktığımız zaman fotoğrafların renkleriyle fazla oynuyor. Fazla abartıyor. Çok fazla keskinlik uyguluyor ve hani baktığında detaylarda kayıp var.
Hı hı.
E, bunlar mesela X A gündüz fotoğrafında bundan daha iyi. Bariz daha iyi. E, bu bin liralık bir telefonun performansını veriyor. Alanlar bilerek alsınlar.
Hı hı.
Ama selfie'si evet öz çekimi iyiydi, onu söyleyeyim.
Fotoğraf konusunda tabii bunlar. Hı hı.
Yoksa H D R'si falan var. Videosu da bin seksen p çekiyor. Ee, Type-C kullanıyor.
Evet.
Onu görebilirsin altında. Adaptör de vermişler.
Yanından da bir adaptör çıkıyor.
Evet. Ee, oradan da şarj ediyorsun. Bluetooth dört sıfır var. Wi-Fi A C yok ama beş gigahertz'i gördü. Ee, kategori altı modemi var dört buçuk G için.
Hı hı.
Yeterince iyi zaten. Ki nerede o hızlara ulaşacaksın.
Yani o hızlara ulaşamıyoruz evet.
Kendisi yüz yetmiş gram. Biraz ağır. Metal çünkü.
Hı hı.
Full metal. Ee, hani Ve şu işte kenarındaki kesim falan çok şık bir telefon.
Evet. Ya ona ilk başta söyledik zaten. Şöyle eline aldığın anda ya güzel telefon üretmişler diyorsun.
Evet. yedi nokta altı milimetre.
Hı hı.
Ee,
Kalınlığı da iyi. Yani çok en incelerinden değil ama kalın da değil.
bunu gören kişi yani özelliklerinden bağımsız olarak mutlaka beğenecektir.
Normal. Hı hı.
Yani ekranı da güzel çünkü.
Tabii yani şöyle ilk açıp baktığın zaman ekrana hiç özelliği görmesen ha güzel telefon diyorsun işte.
Kenarları da olabildiğince ince. Hani altta üstte
Ki özellikleri de tatmin edici Murat. Hani yanlış anlaşılmasın, hiç özelliği görmesen güzel telefon diyorsun dedim de dört gigabayt bellekli falan filan telefon yani.
ha yok tabii canım. E işte bak Sony X A bunların hiçbirini veremiyor.
Hı hı.
Hani öyle baktığın zaman. Ee, şu üstteki alttaki açıklıklar tamam yine var ama hiç olmazsa şurada bir tane parmak izi sensörüyle bir tanesi kapanıyor.
Hı hı.
Şurada da işte e, kendi algılayıcı diye falan.
Doğru.
Yani çok göze batmıyor bence. Yani bu güzel bir tasarım olmuş.
Hı hı.
Kendisi de kocaman beş buçuk inç telefon işte.
Ben bir şey söyleyeyim. Eskiden bu Casper'ı öne de yazarlardı Murat. Ee, ondan vazgeçmişler. Bu tasarımda iyi olmuş.
Şu bile bence silik yazılmalı.
Tamam olsun, hayır, hadi markanı arka tarafa falan koyuyorsun. Onda bir problem yok da hem önde hem arkada olunca şu dar yerde oluyordu genelde.
Hı hı.
Ee, Göze batıyordu yani. Olmaması iyi olmuş burada.
üç bin yüz otuz miliamperlik pili var. O da iyi bir şey, e, özellik.
Hı hı. Evet.
Ve şöyle bakayım sana anlatmayı unuttuğum bir şey var mı?
Ne kadar gidiyor o pil peki?
Şimdi e, hemen söyleyeyim. Pil süresinde biliyorsun iki yüz lükse getirerek hepsini test ediyoruz.
Hı hı.
P C Mark testi yedi buçuk saat dayandı. Çok iyi rakam.
Hı.
Ee, film süresi sekiz saat, yine çok iyi rakam.
Evet.
Oyun süresi de dört saat, yine güzel. Ee, bütün bunlar e, pilin hakkıyla kullanıldığını gösteriyor. Yani o pil hakikaten üç bin miliamperin özelliklerini sergiliyor sana.
Hı hı.
Mesela burada da yine o X A'dan ayrılıyor. X A'nın değerleri çok bunun yanında hiç o lafı geçmeyecek.
Hı hı.
Yine yarısından daha az dayanıyor. Ee, performansı da işte onunla kıyasladım, içinde aynısı olduğu için aşağı yukarı kafa kafaya geliyorlar. Ama dediğim gibi bugün bununla hani performanslı bir şey sadece oyun oynarsın. Onda da işte G P U bin seksen p'yi ancak kaldırıyor.
Hı hı.
Ee, ama
Ama bu oyunları da gene hani hatırlatalım. Ee, yani G P U'ya yüklenen oyunlar. Hani sen oynadığın on on falan gibi o tür oyunlarda zaten sıkıntı yaşamazsın.
tabii canım. Yok yok onlar değil.
Asphalt gibi işte ne bileyim Modern Combat gibi ve alternatif oyunlarda belki işte e, hissediyorsun.
Hı.
Senin yorumun o şekildeydi.
O şekilde. Benchmarklarda da hani ısınma sorunu falan ya hissettirmedi. Günlük kullanımda zaten ısıtamıyorsun o kadar da.
Hı hı.
Ee, gayet makul bir ısınması vardı. Ee, şimdi özelliklere baktığımız zaman tekrar hatırlıyorum. altmış dört gigabayt depolamayla dört gigabayt bellek RAM bunun aslında birazcık ayrıştırma noktaları gibi gözüküyor işlemcisine ziyade.
Hı hı.
Dolayısıyla oyun oynamayan adama da yine fazla donanım veriyor o anlamda.
Hı hı.
Ee, şimdi bu burada işi bozan şu var. Şimdi bin beş yüz lira dedik.
Buna ne alırsın? Hani bu paraya ne verebilir? Ne, rakiplerden ne alırsın?
Evet, neler var yani?
Ya bir defa bu çok bahsettiğim için aynı hani işlemciye sahip Sony X A bin iki yüz ile bin altı yüz T L arasında dolaşıyor satılan yere göre.
Hı hı.
Şimdi ona baktığın zaman satın, e, verdiğin paraya göre daha az donanım veriyor sana. Bu orada biraz avantajlı konuma geçiyor ama dediğim gibi onun kamera avantajı var.
Peki biraz daha hani bütçeni arttırarak, çünkü bu sefer üst seviye telefonlara yaklaşıyorsun.
Ya çok acayip rakamlar var hem de. Şimdi bir tane oyun bozanımız var biliyorsun, her türlü telefon incelemesinde karşımıza çıkıyor. Xiaomi Mi beş, Snapdragon sekiz yüz yirmi bin dört yüz lira.
Hı. Yani.
Yani insanların zaten bu, bu segmentte şöyle bir şey var. S yedi mi alayım, Note yedi mi alayım, iPhone yedi mi alayım segmenti farklı şeylere bakarken bunu buradaki adam parasına bakıyor.
Hı hı.
Yani o paraya ben maksimum şeyi almalıyım diyor karşılığında. E o zaman işte o Mi beş bayağı bir fazla donanım veriyor. Şeye hiç girmiyorum işte arayüzü nasıldır, işte Çinliler bilgilerini kaçırıyor mudur bilmem, onlara hiç girmiyorum.
Hı hı. Onlar ayrı konu. Ama sonuçta hani özellik karşılaştırırsan ki hani telefonun şekli şemali de düzgün.
Evet. Evet, gayet düzgün. E böyle, şimdi bu bir oyun bozan mesela bu, bu, bu tip telefonlar için.
Hı hı.
E bir başkası hani e, Xiaomi'yi beğenmiyorsun diyorsun. E, gidiyorsun Huawei var.
Hı. P dokuz diyorsun.
E, P dokuz bin yedi yüz liralara düşmüş.
Hı hı.
Yani inanılmaz bir fiyat.
Normalde daha yukarı fiyatlarda ama
iki bin üç yüz liraydı o. Bir baktım bin yedi yüze fiyatlar buraya gelmiş.
hı.
E,
Ki onun kamerasından falan bayağı memnun kalmıştık.
bu, bunları yanına kıyaslamazsın bile hani.
Hı hı.
O ayıp olur yani. E, P dokuz ger- gerçekten kendisi de güzel telefon.
Hı hı.
E şimdi bin yedi yüze alıyorsun. Demek ki bu telefonlar biraz daha aşağı gelmek zorundalar. Eğer hani e, yani kendi segmentlerinde çok rekabet var, üsttekiler de aşağı geliyor.
Hı hı. Doğru.
E, şeyler de öyle. G dörtler, M dörtler biliyorsun fiyatları jet hızıyla düşüyor. E, bir anda senin alışveriş listene giriyorlar.
Hı hı.
Bayrak gemisi telefon bunlar.
Tabii.
E, o yüzden bence bu telefonun yine e, kusuru fiyatı. bin beş yüz değil de bin üç yüz olsa en azından şeyi keser. Mesela X A'yı bin üç yüz bin dört yüz liralara satıyor Sony.
Hı. Onu hiç düşünme şeyin kalmaz.
Evet, o zaman dersin ki onu alma bunu al. Tamam, onun yine fotoğraf avantajı ama genel olarak bu daha tatmin edici ve per-, şeyi de bence daha güzel.
Hı hı.
Tasarımı da daha güzel.
Evet.
Yani kendini öyle konumlandırsa daha garanti olurdu. Şimdi biraz pahalı kalıyor. O da işte yukarıdakilerin aşağıya inmesinden. Onların yarattığı baskıdan. Bu yoksa hani çok güzel telefon.
Evet, kesinlikle.
Bunun üstü, sen bunu Gionee diye sat. Kimse zaten itiraz etmez. Hani üstünde Casper olunca sorun çıkıyor.
Ya evet, o marka algısı bizim özellikle izleyici kitlesi arasında negatif.
Evet.
Gerçi diğer kullanıcılarda ben öyle bir şey olduğunu pek düşünmüyorum.
Gerçi şöyle. Aslında ben de onun tersini düşünüyorum. Bizim kullanıcı bunu Gionee diye bakacaktır. Casper'ı görmez.
<laughs> O da ayrı, evet doğru.
Evet. Ee, ama sokaktaki adam için bu Casper. İşte orada şey, o yüzden fiyatını dedim.
Hı hı.
Hani Sony mi Casper mı derse adam sırf markadan dolayı Sony'yi tercih eder.
Doğru tabii. Tabii öteki sonuçta daha bilindik.
Ama e, fiyatı aynı olsa bir de biraz da hani satıcı adam bu şeyi söyleyebilse, daha çok donanımı olduğunu ifade edebilirse o zaman insanlar buna dönebilirler.
Hı hı.
Çünkü bu metalik kasasıyla falan kalite hissini de uyandırıyor. Yani bunu birisi dediğim gibi hem özelliklerine bakıp hem de tutup incelese bunu beğenir.
Hı hı.
Yok Murat, zaten işte bak parmak izi okuyucusu olsun, ekranı olsun, genel tasarımı olsun, sunduğu teknik özellikler olsun, hani hakikaten tatmin edici. Senin bir tek çekincen işte fotoğraf kalitesi daha iyi olmalıydı diyorsun.
Bu bin liralık telefon o, o anlamda.
Onun dışında hani bu V A bir genel olarak iyi bir telefon diyebiliriz.
Pil süresi de çok hoşuma gitti.
Pil süresi de evet.
Ee, gayet düzgün, bu fiyata bir ayar çekilsin.
Hı hı.
Ee, piyasa koşulları bu telefonun e, aleyhine işliyor şu anda. Hani bin beş yüz lira.
Bir de Android yediyi alırsa, yani çünkü hani bağlantıları falan vesairesi hepsi güncel şu anda.
Ne zaman alır bilmiyorum. Yani öyle e, Android yediyi alır. Almamasını hiç tahmin etmiyorum.
Hı hı.
Yani kendi, kendilerini bitirirler, öldürürler yani öyle bir şey olursa.
Tabii tabii.
E, ama alacaktır. Şu anki hali de düzgün çalışıyor.
Tabii canım.
E, akıcılığında makıcılığında hiçbir sorunum yok. Dediğim gibi bir de şey, ha, ben bunu oyun makinesi olarak alıyorum. Hep en son oyunları alıyorum diyorsan G P U'su iyi olan bir şeye bakacaksın ya da paran mı yetmiyor?
Hı.
O zaman yedi yüz yirmi p ekranlısını alacaksın.
Doğru, doğru.
Yani alacağın telefonun.
Yani G P U ile ekranın biraz daha uyumlu olan versiyonuna bakmakta fayda var.
Evet. Bu tam ne yetiyor nefesi. E, şeyi anlıyorsun ya, diyorsun bundan iyisi olabilirdi.
Hı hı.
Olabilir, belli oluyor. E, böyle Hamdi. E, A bir güzel bir telefon.
Peki.
Yani Casper'ın herhalde son zamanlardaki en iyi işi gibi gözüküyor. Fiyatını düzgün ayarlarlarsa bence şansı var yani.
Hı hı. bin beş yüz lira civarı şu anda diyorsun.
bin beş yüz lira.
Birazcık daha düşerse
İşte Sony ile rakip olsunlar X A ile. O zaman e, bu tercih edilir.
evet. Hı hı. Peki bir sonraki bölümde görüşmek üzere.